Bazı hastaların demir ilaçlarını aylarca kullanmasına rağmen demir seviyelerinin ve kan seviyelerinin yeterli düzeylere ulaşmadığını görmekteyiz. Bunun en temel sebeplerinden biri hastaların demir ilaçlarını doğru bir şekilde kullanmamasından kaynaklanmaktadır. Peki demir ilaçlarımızı nasıl kullanmalıyız? Öncelikle demir ilaçlarımızı aç karnına kullanmamız gerekmektedir. Dolayısıyla demir ilacımızı yemeklerden yaklaşık 1 saat önce kullanmamızda fayda var. İkinci olarak süt, yoğurt ve peynir gibi kalsiyum açısından zengin besinler demir emilimini azaltmaktadır. Dolayısıyla demir ilacını almadan önce ve sonra yaklaşık 2 saat boyunca bu ürünleri tüketmemenizde fayda var. Yine aynı şekilde çay ve kahve de demir emilimini azaltmaktadır. Dolayısıyla bunları da demir ilacından 2 saat önce ve sonra tüketilmemesi gerekmektedir. Demirin emilimini arttıran en önemli vitaminlerden biri C vitaminidir. Dolayısıyla demir ilacınızı kullanırken portakal suyu ve yeşil yapraklı bitkiler gibi C vitamini bakımından zengin besinler tüketirseniz demir ilacınızın emilimini arttırmış olursunuz. Bunların dışında tiroid ilaçları gibi bazı ilaçlar demir emilimini etkileyebilmektedir. Bu konuda da mutlaka doktorunuzun tavsiyelerine uymanızda fayda var. Sağlıklı günler dilerim.